Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün susuz turşu yapacağız. Şu şekilde yeşil domates turşusu. Öncelikle 6 kilo yeşil domatesim, yaklaşık 1 kilo kapya biberim var. 1 kase sarımsağım, yaklaşık 3-4 başta, hepsini koymayabilirim fazla gelirse. Bir bağ maydanozumuz, bir bağ bu şekilde dereotumuz. Biraz da yeşil nanemiz var. Yine bir bağ da yeşil nanemiz var. Ben bunların tamamını temizledim, yıkadım. Ve şimdi doğramasına geçiyoruz. Domateslerimizi pazardan köy domatesi olarak aldım. Bu şekilde istediğiniz şekilde dilimleme işlemi yapabilirsiniz. Ama şu uç kısmını mutlaka alıyorum. Bu şekilde bütün domateslerimizi doğrayalım. Domateslerimizi doğradık. Sırada kapya biberlerimiz var. Kapya biberlerimize geçtik. İkiye ayırdım. Çekirdeklerini temizliyoruz. Evet. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim.
Evet, biberlerimizi de doğrayalım. Yeşilliklerimize geçeceğiz. Sıradaki maydanozumuz. Maydanozumuzu da ince ince şu şekilde doğrayalım. Yeşil domateslerimizi doğradık. Sonra kırmızı biberlerimizi, isterseniz içine birkaç tane acı biber, yeşil acı biber de katabilirsiniz. Ben sevmediğim için katmadım. Ama güzel olacaktır. İsterseniz birkaç tane yeşil acı biberlerden ince ince doğrayabilirsiniz. Veya elinizde olan yeşillikleri onlardan da katabilirsiniz ayrıca. Sıradaki dereotumuz. Geri kalanı ben biraz önce doğramıştım. Sıradaki nanemiz. Nane doğrayalım biraz da. Daha önce tamamını yıkayıp temizleyip hazır hale getirmiştim.
Evet. Yeşil biber de doğrayabilirsiniz. Reyhan da doğrayabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Aroması çok güzel olacaktır. Şu anda benim reyhanım olmadığı için sıradaki, evet, sarımsaklarım. Yaklaşık 3 baş sarımsak. Siz nasıl seviyorsanız az veya çok buna göre kullanırsınız. Sarımsaklarımızı da ince ince doğrayalım ve ekleyelim. Doğrama işlemimiz tamamlandı. Şimdi şu şekilde büyük bir kepçe yardımıyla karıştıralım. Henüz sosunu atmadım arkadaşlar. Sonra sosunu hazırlayacağız. Bir alt üst yapalım. Evet. Şimdi turşumuzun sosunu hazırlayacağız. Sosuna geçelim. Sosuna geçtik. Sosu için şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Evet. 300 miligram sirkemiz var. Sirkemizi koyalım. 1 su bardağı zeytinyağımız var. Zeytinyağımızı koyduk. 6 kaşık salamura tuz ve 4 tane kesme şeker. Önce şu şekilde karıştıralım. Eritmeye çalışalım. Karışımımızı bu şekilde döküyoruz. Ve karışımımızı döktükten sonra karıştıracağız. Tamamen bu şekilde karışımımız birbiri içine geçene kadar bu şekilde karıştırıyoruz. İyice karıştıralım.
Güzelce karıştırdık. Şimdi bekletme zamanı. Kullandığınız kabın içine şu şekilde, ben servis tabağının biraz daha büyük olanını şu şekilde çeviriyorum. Üzerine 3 kiloluk, 2-3 kiloluk bir ağırlık yerleştireceğim. Ve bu şekilde yaklaşık 1,5-2 saat bekleyerek sulanmasını sağlayacağım. Sonra da şişelerimize dolduracağız. Süremiz doldu fazlasıyla. Artık ağırlığımızı alalım. Bunu da alalım. Karıştıralım. Gördüğünüz gibi gayet güzel sulanmış. Tekrar bir bu şekilde karıştırıp sonra dolduracağız. Hiç su koymadan. Evet. Bundan sonra şu şekilde kavanozlarımız var. Kavanozlarımıza dolduracağız. Kavanozumun ağzı geniş. Çekmeye çalışırken doldurduğum için biraz zor olacak. Bakın bu şekilde. Evet. Dolduralım. Bu şekilde dolduruyoruz. Evet, bu şekilde 3 kavanoz oldu. Şimdi püf noktamız bu şekilde arkadaşlar. Mutlaka kavanozumuzun ağzını düzgünce temizliyoruz. Kapağımızı daha önce sterilize etmiş oluyor. Kapatıyoruz. Kapağımızı da kapattık. Hemen diğerini aynı şekilde. Kavanozumuzun ağzını Bu şekilde temizliyoruz. Sonrasında kapağını kapatıyoruz. Zaten kapağımız temizlenmiş oluyor. İyice kaynar sudan geçirilmiş oluyor. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.